Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on iki Ekim Salı Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün on koşulu benim bugünkü tek program, yani tek yerli programım Adana yarışı var arkadaşlar. Ee, bunu belirteyim, çift altılı saat on üç otuzda başlayıp akşam on sekizde bitecek olan on koşulu bir yarış serüveni var. Tabii Doğu illerin yarış programı yok. E, geceliğinde e, Allah nasip ederse bir Amerika Philadelphia yarışını da sizlere yetiştirmeye çalışacağım. Tabii bunu da akşama doğru e, olacağını belirteyim arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar yurt dışı yarışları yapıyoruz. Hafta içi kanal genelde kapalı, yani yurt dışı yarışları programı. Ancak işte bir iki koşu koştuktan sonra açıyorum da o da en azından arkadaşlar e, üyelik yapmak isteyen arkadaşlar için yani belki üyelik yapabilirler veya kanala katkıda bulunabilirler. Artık nasıl e, olacaksa. E, yani o yüzden hiç kızmaca darılmaca olmasın. Çünkü Amerika yarışları genelde benim e, program dahilimde değildi. Bunu bir daha tekrarlayayım. E, bu işte pandemi dönemi ilk zamanlarda bizim bu yerli yarışlar kaldırılınca e, sadece yurt dışı yarışları kalmıştı. Ben de orada yurt dışı yarışlarını en azından e, ilk çıktığı zamanlardan beri takip ettiğim için en azından biraz da orijin e, merakı var bende. Yani ilk e, atlara baktığım zaman orijinlere bakıyorum. Benim ilk ilgimi çeken olay bu. Tabii ondan sonra jokeyler, kim iyi jokey, at sahipleri, antrenörler derken e, bayağı bir haşır neşir olduk. E, kendim oynuyordum. Ufak tefek oynuyordum. Yani oyun oynadığım zamanlar. Şuralar pek oyun oynayamıyorum. E, malum e, belli hayat şartlarından dolayı e, artık kendi şu anda etrafımızı düzeltmeye çalışıyoruz. Yani inşallah e, normal bir seviyeye gelirsem de zaten oyun oynamak e, istiyorum ama inanın şu anda sizlere oyun e, verdiğim için yani kendim oynamış gibi de ayrı bir heyecan katıyorum. Hatta ben kendimde oynadığımdaki heyecan olmayan heyecanı sizlerde e, buluyorum. İnşallah e, sizlere daha güzel bir programla yakalatırız. Tabii e, gündüz koşulan Bursa yarışları en azından hepsi e, dokuz koşuluk bir program vardı. E, en azından başarılı oldu. Birinci ve ikinci altı tuttu. Gerçi para vermedi ama en azından zararsız halde e, bu ayak, e, haftaya bir açılış yaptık diye düşünüyorum. E, o yüzden e, tutan arkadaşlara e, en azından bir moral açısından iyi gelir. Çünkü yüz lira iki yüz lira neyse arkadaşlar e, hiç yoktan iyidir. Aza kanaat getiremeyen çoğu hiç bulamaz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım gerçekten. Bu atalarımız nereden bulmuşsa <laughs> iyi bir laf bulmuşlar. Atalarımızı severim ben böyle kelimelerini. Tabii yarım elma gönül alma gibi kelimeler. Ya atalar gerçekten o zamanlar herhalde işleri güçleri yoktu, bu kelimeleri üretiyor. Hatta bu Cem Yılmaz'ın filminde işte yaz oğlum diyor ya, bu iyi fikir diye. Herhalde büyük ihtimalle oradan gelmiştir. Neyse bu şakalar bir yana, e, biz hemen Adana yarışına başlayalım isterseniz, bazı arkadaşlarımızı kızdırmayalım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek bu on koşulu programın birinci koşusu on üç otuzda başlıyor. Maiden üç yaşlı Arapların bin üç yüz metrelik çim koşusunda Evet, gördüğünüz gibi on iki safkan arasında koşacak olan bir yarışta startımızı verelim. Birinci altılı ganyanın ilk koşusu ile. Herkese tekrardan bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Buradaki yorumlarıma gelince iki ve on iki nolu safkanın ekür olduğu bir yarışta ben de iki nolu Atakum Kızı bu ekürlerden silah temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu Kurtel ekürüsüne ait bu safkan benim de bayağı dikkatimi çeken bir isim. Ben bugün için bu rakiplerin geçmesini bekliyorum ve güne banko ile başlamak istiyorum. Ekür avantajıyla da koşacak olan iki ve on iki ekürüsü tabii ki iki, ilk önce ikiyi e, biraz daha önde tutuyorum. En azından yarış görme e, şansına sahip. Bu silahın temsilcisi Ayhan Kurşun'la benim bugünkü banko ismim olacak arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde handikap on altı dört yaşlı Arapların iki bin yüz metrelik çim koşusunda gördüğünüz gibi yedi safkan arasında koşacak bu yarışta da yine güzel birbirinden e, Arap atlarının, Arap taylarının bir arada olduğu yarış. Baktığımız zaman bir nolu Soydere, bu Nizamettin Demir'le start alacak olan bu Berse temsilcisi her şeyle bu gruptan e, en az bir iki adım da olsa ön planda çıkıyor arkadaşlar. Yani normal şartlar altında da kazanmasını bekliyorum. E, bir nolu Soydere'nin yani büyük ihtimalle de kazanır. Ben bayağı e, ön planda tuttuğum isim. Ama ben illa bu safkanı Nizamettin Demir'e işte apranti bilmiş işte yok güvenemiyorum derseniz de kimi yazarım derseniz o zaman iki nolu Kanaran'ı Ayhan Kurşun'la üç nolu Feridun abi de Mert Ali Solmaz'la yanına ilave edebilirsiniz. Ama bir nolu Soydere en az iki üç adım da olsa ön planda tuttuğum isim, bunu da belirteyim. Günün üçüncü koşusu şartlı üç, dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metrelik çim koşusunda on iki safkan arasında koşacak bu yarışta baktığım zaman bu grubun bayağı üzerinde gözüken iki nolu Cevherizade. Bu hızlı tarih temsilcisi Emre, Emre herhalde değil mi? Em, Eren miydi? Emre bakalım, Emre olması lazım. Evet, Emre Akkılıç'la start alacak olan safkan normal şartlar altında bu gruptan bayağı fazlalığıyla sırıtıyor. Yani büyük ihtimalle de kazanır. Biraz kazanma özürlü oluşu işte biraz tedir, e, tereddütlere neden oluyor. Ama her şeye rağmen bu iki nolu Cevherizade yine bu rakiplerinden bir iki adım da olsa ön planda yine kazanmasını beklediğim bir isim olur. Kendine çok uygun rakipler arasında koşuyor çünkü. Ama bu ikinin yanına ben at yazmak istiyorum, rakiplerini öğrenmek istiyorum derseniz de o zaman dört nolu Kır Kumru ile başlayabiliriz bu turbotayını. Mehmet Akyavuz'da bu aralar çok güzel bir performans ve form yakalamış iken üç nolu Tuğbey bu koşan afet temsilcisi Nizamettin Demir'le start alıyor ve Safkan son üç yarışında adeta e, performansını, vitesi yükseltti. E, o yüzden bu safkanda kuponlara dahil edebiliriz ve dokuz nolu S Anadolu iki yarış gördükten sonra bu safkanda da bayağı önemli gelişmeler var. Bugün Halef katıyla start alacak olan bu safkanda kuponlara dahil edebiliriz. Ve son olarak da bir nolu Son Toşur yine formda olan bu safkanda İsmail Demir'le yine kuponlarda dahil edilebilmesi gereken isimler arasında. Ama iki öncelik şans verdiğim isim dört, üç, dokuz, bir de daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak benim bu üçüncü koşu için. Günün dördüncü koşusu yedi plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağı.
Kısa vade altı iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik kum yarışında e, burada da yine birbirinden çekişmeli yarış olacak görüntüsünde bir yarış var. Ama her şeye rağmen bir nolu Asabi, bu Scarface temsilcisi Mehmet Akyavuz'a start alıyor ve son dört yarışını üst üste kazanan bu isim benim de ilk şans verdiğim isim. iki nolu Ateş Topu, bu Kaptan Rio temsilcisi Akın Sözen'le start alıyor. Asabi'ye son anda son yarışında geçilen bu safkan bugün rövanşı almak için sahaya çıkacak. Tabi bir de kalite bir orijine sahip olan Altınoğlu Hamaset. Bu El Corredor temsilcisi nihayetinde son yarışını kazanıp e, arkasından bir iki aylık ara verse de çok iyi hazırlıklarla geliyor bu yarışa. Ben kalitesiyle bu yarışta söz sahibi olmasını bekliyorum Ahmet Çelik'le. O yüzden bir iki altı benim bu koşudaki sıralamam olacak arkadaşlar. Günün beşinci koşusu, evet, ikinci altılı ganyan ayağımızın açılış ayağı. Handikap on altı, aprantilere mahsus üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metrelik çim koşusunda dokuz safkan arasında koşacak bu yarışta yine tabii bir de aprantilerin olması bu yarışı biraz daha e, farklı yerlere getirebilir. Ama her şeye rağmen iki nolu Lady Sephora, bu Maximus Dirim temsilcisi Kadir Demirel'le göstermiş olduğu güzel performansıyla benim ilk sırada şans verdiğim isim olacak. üç nolu Free Solo, bir Kurulu temsilcisi Serkan Yıldız'la start alan bu safkanda yine grubun uygunluğuyla kendine önlerde şans verdiğim isimler arasında. dört nolu Öz Kardeş, Kardeş evet bir Hakkar temsilcisi Aziz Akdemir'le start alan safkanda çim pistte çok yatkın olan bir isim. Kuponlara yine dahil edeceğiz. bir nolu Jacobin, bir D H temsilcisi Ercan Çankaya start alan safkanda rakiplerine oranı biraz daha kilolu olmasına rağmen e, genel yapısıyla da bu safkanı da bu kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. iki, üç, dört, bir bu dört safkan biraz daha ön planda tuttuğum isimler ama dediğim gibi yarışın biraz zorlu oluşu e, burayı cezbettirebilir. Ben genişletmek isteyenlere de e, yedi nolu My Sweet Boy'u, bir de beş nolu Eloin bu Kaneko temsilcisini de e, kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. Ama önce iki, üç, dört, bir, daha sonra yedi ve beş bu ayak için önereceğim isimler olacak. Günün altıncı koşusu. Şartlı üç, üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik çim koşusunda. Evet, burada da on iki safkan var ve burada da benim sıralamam önce dört nolu Şevaloğlu ile başlayacak. Bu lider tay temsilcisi Mehmet Akyavuz da bu aralar güzel formu ve performansı iyi de çalışmalarıyla. Daha sonra beş nolu Tez Geçer. Bir Gür Gökçe temsilcisi Kadir Demirel'e start alan safkanın son üçüncülüğü gayet tatminkar olan isim de yine bu pistte de etkili bir, bir safkan. Bir nolu Çakırlar Efes'i bir Yakup Bey temsilcisi Velat Demir'le start alan safkan da yine bu pistte güzel yarışları olan bir isim. üç nolu Oğlum Giray bir sarraf temsilcisi Nizamettin Demir'le start alan safkan da kum çim ayırt etmeden güzel formuyla güzel hazırlıklarıyla bu yarışa katılıyor. Yani dört beş bir üç bu dört safkan biraz daha ön planda tuttuğum isimler ama bu ayağı da biraz daha genişletme gerekiyor. Yanında şimdi şu dokuz nolu Ruşen Ali'ye, bu Toşu temsilcisine Fatih Rüstem Bebek'le dikkat etmekte fayda var. Çünkü ikinci yarışında Maiden'a veda etmiş bir isim ve güzel hazırlıklara sahip. Ve sekiz nolu Fallu ve Bersoy temsilcisi Mehmet Salih Çelik de yine son yarışını kazanan bu ismi de kuponlara dahil edebiliriz. dört beş bir üç önce dokuz sekiz ile daha sonra şanslı gördüğüm isimler olacak.
Günün yedinci koşusuna geldiğimizde Maiden dişilere ait üç yaşlı Arapların bin üç yüz metrelik çim koşusunda yine on iki safkan arasında koşacak bu yarışta da üç ve on nolu safkanların ekür olduğu bir yarışta ben önce de Altınoğlu S S Gül'e vereceğim. Bu Uçanoğlu temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la iki yarış koştu. Bir ilk önce beşinci ve arkasında üçüncülük yapan bu safkan e, bu sefer çim pistte start alacak olup bana göre çim pistte daha da iyi koşması gereken bu isim güzel hazırlıklarla benim ilk şans verdiğim isim olacak. sekiz nolu İlknur'um, bu Paydar Bey temsilcisi Halif Katı'yla start alan safkan da e, biraz tecrübeli bir isim ama biraz inişli çıkışlı grafik çizse de bugün kendine çok uygun rakipler arasında bence şanslı olan bir isim. Ve dokuz nolu Kara Hilal, bu Ergöç'e temsilcisi de e, ne kıyakmış bu çocuk? Mustafa Kıyak mı? Mehmet Kıyak mı? Bakalım bu Kıyakçı kardeş. Evet, Mehmet Kıyak'la start alacak olan bu safkanda e, bence bugün kuponlara dahil edebiliriz. Çünkü grup çok uygun. Yani her türlü sonuca açık bir grupta bence bu safkan da şanslı. altı sekiz dokuz öncelik şans verdiğim isim ama dediğim gibi zor bir ayak. Burada ben yani bayağı sürpriz de olabilir bir sinyalleri veriyor. Eğer burayı genişletirseniz de bir nolu Aringül'ü, bu Yakup Bey temsilcisi Nizamettin Demir'le iki yarış gördükten sonra safkanın önemli gelişmeler var. on nolu Kırsal'da ekürü avantajına sahip bu isim de Serkan Yıldız da bir A K C temsilcisi. Bence son beşinciliği gayet tatminkar, zaten iki yarış koştu bu safkandan bayağı iyi bir yarışlar bekliyorum ben. on bir nolu Kız Hanım, bir Uçan Bey temsilcisi Halil Polat'la start alan safkan da tek koşmuş olduğu yarıştaki beşinciliği gayet tatminkar ve artan nefesiyle ve iyi hazırlıklarla bu yarışta bence ihmale gelmez ve yedi nolu hedefi zorla. Bu Uçan Bey temsilcisi de Velat Demir'le yazılması gereken son isim olur. altı sekiz dokuz öncelik şans verdiğim isim bir on on bir yedi de bayağı genişletmek isteyenler için önereceğim isimler olur. Günün sekizinci koşusu bir kısa vade sekiz, üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metrelik çim koşusuna geldiğimizde sekiz safkan arasında koşacak bu yarışta ben beş nolu Suntime Luxor temsilcisi Ahmet Çelik'le oldukça iyi duruma gelen ve son güzel ikinciliğiyle bana göre birincinin en güçlü adayı haline geldi. Ve güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan beş nolu Suntime Ahmet Çelik'le benim bugünkü banko limanım olacak arkadaşlar. Günün dokuzuncu koşusu Handikap on dört dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik çim koşusu. on iki safkan arasında koşacak bu yarışta öncelik üç nolu Moonlight Sonata'da bu Victor Galo temsilcisi Akın Sözen'le start alıyor. Koşmuş olduğu gruplara göre bana göre bu grubun bayağı üzerinde gözüküyor. Ama tabii ki biraz e, kilo faktörleri de önemli. Çünkü bir kilo iki kilo demeyin. İngilizlerde gerçekten çok e, değerli bu kilo farkları. Ama Akın Sözen'le de koşacak olan üç nolu Moonlight Sonata'da bayağı diğer rakiplerine oranla ben de çok ön planda çıkıyor. Öncelikli rakipleri kimler? dokuz nolu Steel Winner, bir Church Peters temsilcisi elli dört kilo ile start alıyor. Mert Ali Solmaz'la start alan Safkan son iki yarışında güzel bir form yakaladı. beş nolu Hilal Sultan geçen yarışında e, tabii bir evvelki yarışında hatta öyle diyelim e, öyle mi diyelim? Evet, bir evvelki yarışında e, Moonlight Sonata'nın arkasından altıncı geldi. Arada da fazla bir fark yok. Bugün Mehmet Akyavuz'la start alacak olan Safkan e, güzel hazırlıklarla yarışa katılıyor. <clears throat> Ve daha sonra da altı nolu Saadet Sultan Victor Galup'un diğer temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar'la start alacak olan safkan'da son yarışı kazanan bir isim, oldukça da formuyla bu yarışa katılıyor. Yani öncelik üç, daha sonra dokuz, beş, altı, ben daha da sürpriz gidiyorum derseniz de o zaman yedi nolu Rosisa'yı, yedi nolu Rosisa'yı ve bir nolu Epsilon'u da kuponlara dahil edebiliriz arkadaşlar. Önce üç, daha sonra dokuz, beş, altı, daha sonra yedi ve bir arkadaşlar bu koşu için sıralamam olacak. Biraz basamaklı oldu ama en azından e, kısım kısım yazan arkadaşlarımız da oluyor. Onlar için de biraz kolaylık olur diye düşündüm arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna. onuncu koşu altılı Ganyan'ın son ayağı. Maiden dişilere ait üç yaşlı Arapların bin üç yüz metrelik çim koşusunun bölünen son ayağına. Yine on iki safkan arasında koşacak bu yarışta e, koşmuş olduğu yarışlara göre bu grupta e, bana göre kazanması en yüksek isim olan iki nolu Akyer'e Akın Sözen'le ben alternatif de olsa bir banko adayım olacak arkadaşlar. Eğer bugün başka bir banko bulmasaydım benim liman olarak bu safkanı seçecektim. Ama yine de e, belki son aya yazmak isteyenler olur. E, o yüzden de ben iki nolu Akyer'i e, alternatif bir banko adayı olarak sunacağım. Ama bence kazanması en normal sonuç olur. Bunu da belirteyim. Rakip arıyorsanız da önce sekiz Kaderşah kızı. Bu Kaderşah'ın temsilcileri genelde süratli yapıya sahip ve grubun bayağı tecrübeli bir ismi. Halef katıyla bence hiç ihmale gelmez. Bir de dört nolu Destansı bir Kazber temsilcisi Fatih Rüstem Bebek'le start alan Safkan son üçüncülüğü gayet tatminkar ve bugün çim pistte de kesinlikle ihmale gelmeyecek bir isim olarak gözüküyor arkadaşlar. Ama iki her şeye rağmen ön planda tuttuğum isim sekiz dörtte rakip arayanlar için önereceğim isim olur. Şablona gelince birinci koşu iki tek. İkinci koşu bir alternatif banko adayım, iki üç rakip. Üçüncü koşu aynı şekilde iki nolu safkan alternatif bir banko adayım, dört üç dokuz bir rakip arayanlar için. Dördüncü koşu bir iki altı. Beşinci koşu iki üç dört bir daha sonra yedi beş. Altıncı koşu dört beş bir üç daha sonra dokuz sekiz. Yedinci koşu altı sekiz dokuz daha sonra bir on on bir yedi. Sekizinci koşu beş tek. Dokuzuncu koşu üç daha sonra dokuz beş altı daha sonra da yedi bir sıralaması. Son koşuda iki alternatif banko adayım, sekiz dörtte rakip yazmak isteyenler için önereceğim isim olur. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.